Kayıtlı esnafımız değişik meslek dallarından, yani iki bin yirmi dörtten başlarsak iki bin yirmi dört yılında yüz otuz kaydımız vardı ve terk seksen olmuştur. iki bin yirmi beş yılının altı ayı kayıtlarımız seksen iki, terklerimiz de otuz bir. Bütün bunların değişik meslek dalları. Ama baktığımız zaman genelde dönerci esnaf sayımız diğer meslek dallarına göre daha fazladır. Artış altı aya göre var. Yaklaşık yüzde otuz artış var. Esnaflarımızın genelinde eskisine göre yetersizliğinden ve maliyetin çok yüksek olduğu, bilhassa maliyeti yüksek olduğundan dolayı tabii kapatmak mecburiyetinde kalıyorlar ve eleman bulmamaktan kapatıyorlar. Bağkur primlerinin çok yüksek olması, sigortalı çalıştıranlarımızın primlerinin yüksek olması, vergilerin yüksek olması, yüzde birden yüzde on ne çıkartılması, genelde yiyecek sektörümüzün genelinin kullandığı malzemelerin tamamı yüzde birle girdisi vardır. İmalattan sonra, satışını yaptıktan sonra yüzde on K D V olarak devlete ödenmektedir. Bu da esnafımıza bir yüktür. Yüzde dokuz az değildir. Bakanlığa dosya hazırladım. K D V'nin bize bir yük olduğunu dosyalar halinde verdim. Bakanlığımızdan haber bekliyoruz. Girdilerimiz yüzde bir, çıkışının da yüzde bir olmasını, e, bakanlığımızdan talep ediyoruz esnafımızın adına.